Merhaba Doğuş T V izleyenleri. Bugün Hassa ilçemizin düşman işgalinden kurtuluşunun doksan dokuzuncu yıl dönümü. Yanımızda Hassa Belediye Başkanı Mehmet Karataş var. Başkanım merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Günün anlam ve önemi hakkında neler söylemek istersiniz başkanım?
Bugün tabii ki sabahtan beri siz de programlarımızı takip ediyorsunuz. Ee, ilçemizin düşman işgalinden kurtuluşunun doksan dokuzuncu yıl dönümü. Bugün mutluyuz. Ee, tabii ki bizler doksan dokuz yıl öncesini görmedik ama seksenleri de gördük. Ama gençlerimiz bunları bilmiyorlar tabii. Bu ülkenin hangi şartlardan bu duruma geldiğini. Düşman işgalinden, o günkü Fransızların işgalinden, o günkü bizim kendi ecdatlarımız buraları kendi silah güçlerinden kurtarmışlardır. otuz sekiz yılında da anavatana katılmakla tabii ki e, Hatay'ın bağımsızlığı anavatana katılmakla Hassa'da ilçe olaraktan kazanmıştır. Daha öncesi neydi? Osmaniye iline, e, iline e, İslahiye e, ilçesine bağlı bir nahiye idi. Hatay'a bağlandığında kaza olaraktan şu an mutluyuz. E, bugün doksan dokuzuncu yıl dönümümüzü kutladık inşallah. Ulu, Ulu Önder Atatürk'ün çizdiği yolda yürümeye devam ediyoruz. E, ilçemizde de güzel şeyler yapıyoruz. İnşallah önümüzdeki yıl yüzüncü yaşımızı kutlayacağız. E, yüzüncü yaşı kutlamak tabii ki inşallah kendi yaşımızda yüzüncü yaşı kutlamak bize onur gurur verir. E, yüzüncü yılına bizi çıkarmamak isteyenlere de e, onlar buradan bir ders alsınlar. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir tane vatandaşı e, şehit olduğu zaman bin tane yeni doğar. Hiçbir kimseye de bu Türkiye Cumhuriyeti'nin bir çakıl toprağını kimseye vermeye niyeti yoktur. Nice yıllara inşallah hep beraber kutlarız.